Asr-ı Saadet'ten günümüze İslam. Asr-ı Saadet kelimesi mutluluk çağı anlamına gelir. Bu dönem Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yaşadığı yılları ve onu takip eden dört halife dönemini kapsar. Bu çağ, İslam'ın en güzel şekilde yaşandığı, insanların iman, adalet, merhamet ve kardeşlikte zirveye çıktığı bir dönemdir. Asr-ı Saadet nasıl bir dönemdi? O dönemde Müslümanlar Allah'a tam bir teslimiyet içindeydi. Her işlerinde ihlas, yani Allah rızası gözetilirdi. İnsanlar birbirini sever, yardımlaşır ve kardeş gibi davranırdı. Kimse kimseye zulmetmez, herkes adaletli olmaya çalışırdı. Zengin fakiri, güçlü zayıfı korurdu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem herkese örnek olurdu. Hem lider hem dostu. Kısacası o dönemde İslam sadece sözde değil, hayatın her alanında yaşanıyordu. Sonraki dönemler, Peygamberimizin vefatından sonra İslam hızla yayıldı. Emeviler, Abbasiler, Selçuklular ve Osmanlılar döneminde İslam medeniyeti büyüdü. Bilim, adalet, mimari ve eğitim alanında büyük ilerlemeler kaydedildi. Ancak zamanla insanlar dünya sevgisine kapıldı, birlik zayıfladı, mezhep ve çıkar kavgaları başladı. İslam'ın özü olan kardeşlik, adalet ve tevazu yavaş yavaş unutulmaya yüz tuttu. Bugün İslam dünyası, bugün İslam hala milyarlarca insanın dini. Fakat asr-ı saadetteki ruhu tam anlamıyla yaşayamıyoruz. Müslümanlar arasında birlik azaldı. Dünyevileşme arttı. İman var ama ihlas eksik. Kardeşlik yerini çıkar ilişkilerine bıraktı. Bu durum İslam'ın güzelliğini gölgeliyor. Oysa Kur'an ve sünnet hala elimizde. Sorun dinde değil, onu nasıl yaşadığımızda. Asr-ı saadet ruhunu yeniden kazanmak. Bugün yeniden o güzel dönemin ruhunu canlandırmak istiyorsak, Kur'an'ı anlamaya çalışmalıyız. Sünnete uygun yaşamaya gayret etmeliyiz. İmanımızı amellerimizle güçlendirmeliyiz. Kardeşliğimizi yeniden inşa etmeliyiz. Gösterişten uzak, samimi bir hayat sürmeliyiz. Unutmayalım, asr-ı saadet bir tarih değil, bir hedeftir. O ruha dönebiliriz. Yeter ki niyetimiz sağlam, gayretimiz samimi olsun. Asr-ı saadet, İslam'ın altın çağıydı. Ama Allah katında değerli olan sadece o dönem değil, o dönemin inancını bugün yaşatabilen kalplerdir. Siz insanlar için çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. İyiliği emreder, kötülükten men edersiniz. Ali İmran 110. Allah bizlere o dönemin imanını, samimiyetini ve kardeşliğini nasip etsin. Amin.